1499 Türk Lirası için 3500 Türk Lirası, 1500, 2499 Türk Lirası arası aylıklar için 4250 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzeri için 5000 Türk Lirası promosyon veriliyor. Ayrıca emekli tanıdıklarına aylıkları için referans olanlara 500 TL'ye varan pazarama maki puanı tanımlanıyor. Garanti BBVA 3 yıllık taahhüt karşılığında 1500 TL'ye aylık alanlar 4850 Türk Lirası, 1500, 2500 Türk Lirası arasına 6000 Türk Lirası, 2000 Türk Lirası ve üstüne 7250 Türk Lirası nakit promosyon veriliyor. Banka, paramatiklerde emekliler için hazırlanan özel menüyle, maaşın tamamını tek tuşla ve bozuk paraya kadar çekim olanağı veriyor. Emekliler için %2,64'ten başlayan faiz oranıyla kredi fırsatı da sağlanıyor. Taahhüdün bozulması halinde nakit promosyon, yine gün esasıyla geri isteniyor. Akbank. Emekli aylıklarını 3 yıllığına buraya taşıyanlar, 1499 liraya kadar 4650 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2499 Türk Lirası arası için 5800 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzeri için 7000 lira nakit promosyon alıyor. Ayrıca iki ayrı otomatik ödeme talimatı karşılığında 250 lira ve kredi kartı harcamalarına da 500 liraya kadar çipip para ödemesi yapılıyor. 3 yıllık aylık taşımama taahhüdü ve başka bir hizmet zorunluluğu olmaksızın ile aylık tutarı 1500 TL'ye kadar olanlar 4650 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası arasındakiler 5800 Türk Lirası, 2500 TL'nin üzeri aylık alanlar 7000 Türk Lirası nakit promosyon alıyor. Ayrıca, bankaya yönlendirilen her emekli için, kişi başına 250 lira olmak üzere, 5 kişiye kadar toplam 1250 lira fazladan ödeme alınabiliyor. Böylece promosyon miktarı 8250 liraya ulaşıyor. Aylık almak için bankaya verilen 3 yıllık taahhüdün bozulması halinde, promosyon bedeli, taahhüdün kalan süresi dikkate alınarak kıstel yevme, gün esası, göre geri alınıyor. Aylık 1499 Türk Lirası altında maaş alanlara 4650 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2499 Türk Lirası arasında maaş alanlara 5800 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzeri maaş alanlara 7000 Türk Lirası promosyon ödemesi yapılıyor. 3 yıllık taahhüt dışında şartı olmayan promosyonlara, cep telefonundan kod alınarak da başvurulabiliyor. 18 yaş altında emekli maaşı alan müşteriler için de anne, bababının velayetiyle promosyon ödenebiliyor.
1500 Türk Lirası 6 aylık alanlar tek başına 675 Türk Lirası, bir fatura talimatı vermeleri halinde 1425, 1500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası arası maaş alanlar tek başına 850 Türk Lirası, bir fatura talimatı vermeleri halinde 1600, 2500 Türk Lirası ve üzeri aylık alanlar tek başına 1000 Türk Lirası, bir fatura talimatı vermeleri halinde 1750 Türk Lirası promosyon alıyor.